Nihal'cim, arkadaşım.
Abla.
Bir tane dur. Hemen hazırlayayım sana.
Geçen gece, dün gece, bu gece, üçüncü gece ve biz helva yapacağız. Abla seni çok seviyorum. Kelimeler anlatmaya yetmiyor.
Allah kabul etsin.
Bir tane daha vereceğim bana. Evet, böyle iyice kavur arkadaşım. Nihal'cim, mekanın cennet olsun, ruhun şad olsun. Seni çok seven kıymetli bir ailen var arkanda. Güzel bir kız kardeşin ve bir tane daha küçük bir kız kardeşin var. Işıklarla uyu arkadaşım inşallah. Seni çok seviyoruz.
Kore kahve.